İyi çalışmalar arkadaşlar. Çemberin temel elemanları ikinci fasikül ile konu anlatımına devam ediyorum. Bu fasikülde kiriş özelliklerine değineceğiz. Çemberde eşit kirişler mesafe olarak merkeze uzaklıkları aynıdır. Yani OH uzunluğuyla OK uzunluğu eğer birbirine eşitse AB uzunluğu da CD uzunluğuna eşit olmak zorunda. 8 merkezden dik attığımda iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla burası da 8 birim oldu. Yani AB kirişin uzunluğu 16 birim. CD de aynı uzaklıkta olduğu için 16 birim olmak zorunda. Yani 3x eksi 5 ile verilen uzunluk 16 birim olmak zorunda. X eşittir 7. Çembere yakın olan kiriş uzak olan kirişten daha uzundur. Yani çembere yaklaştıkça kiriş boyu artar. Örneğin şurası daha kısa bir kiriş. Çembere yaklaştıkça kirişin boyu uzamaya başlıyor. Maksimum olduğu yer çap merkezden geçti yani çap olur. Tekrar çemberden uzaklaştıkça kiriş boyu kısalmaya başlar. Yani çembere yakın olan kiriş daha uzundur diyebiliriz. Bu örneğimize dönelim. Bu iki kiriş arasından CD kirişi AB kirişinden daha yakın. Dolayısıyla 3x eksi 2 x artı 8'den daha büyük. Birinci bilgi buradan 2x büyük 10, x büyük 5. Şimdi x 5'ten büyük ama bunu sınırlandırmamız lazım. Nasıl sınırlandıracağız? Hemen bakalım. Evet. X 5'ten büyük nereye kadar? Şimdi burada 12 birim yarıçaplı çemberi henüz kullanmadık. 3x eksi 2 uzunluğu. 3x eksi 2 uzunluğu çaptan kesinlikle küçük olmalı. En iyi ihtimalle eşit olabilir. Yani yarıçap 12 ise çap 24 birim. 3x eksi 2 aynı zamanda küçük ve eşit 24'e, x küçük ve eşit 24 bölü 3. Yani yaklaşık olarak 8.6 gibi bir değer. O halde 5'ten büyük, 8.6'dan küçük, x 6 olabilir, 7 olabilir ve 8 olabilir. Yani x'in alabileceği bu koşullarda 3 farklı değer vardır. Devam ediyoruz.
P noktasından geçen en kısa kiriş arkadaşlar, en kısa kiriş iki eşit parçaya bölen AB kirişidir. En kısa olması durumu bu. En uzun olması ise merkezden geçmesi, yani en uzun olan kiriş de her zaman çaptır. Devam ediyoruz. P noktasından geçen en kısa kiriş sorulmuş. Yani şurayı şöyle birleştirirsek buradan geçen en kısa kirişi soruyor. Buraya dik olması lazım. Yarıçapımız 17. O halde şu mesafeyi birleştirelim. Burayı birleştirirsek orada bir Pisagor teoremi ile 8. Şuranın 17 olduğunu söylemiştik. O halde 15 birim. Bura 15 ise diğer tarafta 15. En kısa kiriş de 15 artı 15'ten 30 birim olarak bulunur. Yine geliyoruz. C noktasından geçen en uzun kiriş soruluyor bize. C'den geçen en uzun kiriş. 9, 12 öncelikle şurası 15 birim. C'den geçen en uzun kiriş çaptır. Dolayısıyla hemen şurada Pisagor teoremini uyguladık. 9, 12, 15. O zaman burası da 15. Burası da 15. Yani C'den geçen en uzun kirişimiz 30 birim olmuş oldu. Az önce bunu söyledik. A noktasının çembere en yakın noktası B. En uzun noktası çembere giriş yapıp devam edip tam çıkış noktasındaki C'dir. Devam ediyoruz. Yine en yakın noktasını sormuş. Burada bakın şurası 9, şurası 12. O halde şurada bir hemen Pisagor teoremini görelim. 9, 12, 15 üçgeni var. Tamam 15. Şuraya kadar 5'ti. Pardon. Şuraya kadar 5 birimdi. Yarıçaptan dolayı. Tamam 15 ise o zaman en yakın noktası olan şu maviyle gösterdiğim yeri soruyor. 9, 12, 15. O halde buraya 10 birim kalır. Unutmayalım, en kısa uzaklık şu giriş kısmı, en uzun dediğinde de çapı da bunun üzerine ekliyoruz. Mesela B noktasının en uzak noktası K'ymış. ABC eşkenar üçgen. Şurası 2. Eşkenar üçgen bilgisini kullanalım. 60. Yüksekliğim dik. O halde şurası 30. 30'un karşısında 2 varsa 60'ın karşısı şurası 2 kök 3. Şimdi B'nin çembere en uzak noktasını soruyor. Çemberin içine girip devam etmemiz lazım. Yani bir yarıçap kadar daha ileri gidiyoruz. Buraya bir 2 daha eklediğimde işte K dediği nokta burası. 2 kök 3 artı 2 B ile K arasındaki mesafedir. Bir sonraki özelliğimize bakalım. Teğet atılan merkezden teğete birleştirdiğimiz kiriş her zaman dik olur.
Hemen tipik bir uygulaması var. Şuradan bir ek çizim yaptık. Burası diktir. Yarıçap olduğu için 8. Yeşille taralı şu üçgene bakalım. 8, 15, 17. X dediği uzunluk bizim için 15 birim olmuş oldu. Yine aynı prensiple çözülen bir soru daha var. Şuradan dikme indiğimizde buranın dik olduğunu söyledik. Dolayısıyla şimdi bir Öklit teoremi yapacağız. Yine Öklit teoremini ufak bir hatırlatma yapalım. Yeri geldikçe bunları değiniyoruz. Öklit'in temel teoremi yüksekliğin karesi h kare eşittir p çarpı k. 4 çarpı 9 36 neyin karesi? 6'nın karesi. Bunu kullanmış olduk. Çemberin yarıçapı da 6 birim olmuş oldu. Devam ediyoruz. R2. Şu ek çizimi yaparsam bu uzunluk da 2 olmuş olur. 45, 45. Dolayısıyla şurada bir ikizkenar 2 oldu. 45, 45, 90 üçgeni 2, 2, 2 kök 2 olur. Şu mesafenin tamamı. Buraya kadar yani yarıçapımız 2 idi. X artı 2. 2 kök 2. X'i yalnız bırakırsak 2 kök 2 eksi 2 birim olarak bulmuş oluruz. Taralı üçgende ikizkenar dik üçgen olduğunu söyledik. Devam ediyoruz. Yine merkezden kirişe bir dikme atılmış. Burası dik. Şurası 45 derece. Yarıçap aynı zamanda yükseklik ikizkenar dik üçgen olduğunu söyledik. Şimdi şu sarı ile taradığım üçgene bir bakalım. Bunun tabanı 10 birim. Yükseklik h 4 birim oldu. Yani 10 çarpı 4 bölü 2 OAB üçgeninin alanını verir. Devam ediyoruz. Yine D hareketli bir nokta. En kısa ve en uzak nokta sorusu. Şimdi bakın A noktasının çembere en kısa uzunluğu bu. A noktasının çembere en uzun mesafesi ise çaptan geçip şuraya kadar geldiğimde en kısa burası, en uzun D noktası burası. D hareketli. D'yi burada da seçebilirsin. Buradan alabiliriz. Diğer tarafta alabiliriz. Ama maksimum olmasını istediğimiz an merkezden geçtiği andır. Bunu unutmayalım. Şimdi soruya dönecek olursak. R6. Şurayı birleştirdiğimde yarıçapımız 6 oldu. 6, 8, 10 birim. Şimdi en uzak mesafeyi soruyor. D'yi buradan buraya taşımış olduk. Yani AD mesafesi soruyor. Buna bir yarıçap daha ekliyoruz. AD uzunluğu 10 artı 6'dan 16 birim olarak bulunmuş oluyor.
Çemberle doğrunun birbirine göre durumu, teğet olma durumundan bahsettik. Kesişmeyebilir, teğet olabilir veya iki noktada kesiyor olabilir. Bu tarz sorular da yine çok son dönemde revaçta olan kendin çiz, kendin çöz soruları. Güncel yeni nesil soru tiplerinden verilen adımları bir bir uygulamaya çalışalım. Aralarında 12 birim uzaklık olacak şekilde D1 ve D2 doğruları seçiyorum. Şöyle yapalım. Şu D1, şu da D2 doğrumuz olsun. Şöyle D1 ve D2 doğruları. D1 üzerinde bir A noktası işaretleyip hemen bakalım. D1 üzerinde bir A noktası alıp bir saniye. D1 üzerinde bir A noktası alıp A merkezli 13 birim yarımçaplı bir çember çizeceğiz. Bu çemberin D2 doğrusunu kestiği noktalardan söz ediyor. Şöyle yapalım. Şunu alayım ben. A merkezli 13 birim yarıçaplı. Yani kabaca şu mesafe 12 idi. 13, 13. Şuradan bir santim bir çıkıntı olması lazım. Aşağı yukarı böyle bir şey. Bu çemberin D2 doğrusunu kestiği D1, D2. Bu çemberin D2 doğrusunu kestiği noktalar sırasıyla B ve C'dir. Yani şurası B, şurası C. BC uzunluğu kaçtır diye sorulmuş. Tamam. R'si 13. Kolay bir soru aslında. 13. Şu iki doğru arasındaki mesafe 12. Bu tanıdık bir üçgen. Şu üçgen tanıdık bir üçgen. 5, 12, 13. Merkez A idi. A'dan dikme attığında bu iki eşit parçaya böler. Şurası da 5 birim olmuş olur. Yani BC uzunluğu 5 artı 5'ten 10 birim olarak bulunur. Bir sonrakine bakalım. Merkezi x eşit 7 doğrusu üzerinde olan bir çember y eksenini. Hemen şuradan Tam çizim çok önemli değil. Y eksenini A ve B noktalarında kesmektedir. Kabaca şöyle diyelim. Dediğim gibi çizime çok aldanmayalım arkadaşlar. Bunu şu da merkezi x eşit 7 doğrusu üzerinde. Yani şu doğru x eşittir 7. Eksen takımımız x ve y. Y eksenini kestiği noktalar sırasıyla A ve B şekli çizmiş olduk. X eşit 7, yani şu mesafe 7. Merkezden eksene geldin. AB uzunluğu 48 birim, bu önemli bilgi. O halde bu 48'i 24, 24 ayırman lazım. Soru bitti. Çemberin yarıçapı soruluyor. Hemen şuradan bir ek çizim yapıp şu nokta nokta gösterdiğim üçgende özel bir üçgen 7, 24, 25 üçgeni çemberin yarıçapını 25 olarak bulmuş oluruz. İkinci fasikülümüzü de bitirdik. Bunun içindeki ödev testlerini de yine çözmenizi öneriyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.